Hemen Leon'la ilgili konuşulanları işittin mi? Kafi derecede işittim. Vatan haini olduğu konuşuluyor. Yargılanacakmış. Beter olsun. Ne kadar zalimsin Yıldız. Zalim olan benim öyle mi? Bana reva gördükleri onca şeyden sonra hem benim bir hayatım olacaktı Eleni. Ne şu an ne de geçmişte olmayan bir hayatım olacaktı Teğmen'le evlenseydin. Ama şimdi dışarı adım dahi attırılmayan bir vebalıya döndüm. Ben çok yoruldum. Maruz kaldıklarından. Bıktım artık anlıyor musun? Şimdi bir daha düşün bakalım kim zalim. Ben kararımı verdim. Bundan böyle kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarım üzerinde duracağım. Ne yapabilirsin ki? Türkler zulüm görecek. Yunan sefa içinde keyif çatacak, öyle mi? Evet. Yok öyle bu dükkânlar bizim değil. Bu dükkânlar bizim değil. Her şey çekecek. Allah da çekecek. Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ne hakkınız var buna? Hanım, sen Müslüman değil misin? Senin ne işi var bu kafirlerin arasında? Müslümanım ya. Ya siz? Müslüman. Siz Müslüman mısınız? Böyle bir torbalık, böyle cehalet olur mu? Günah değil mi bu insanlara? Kadın anne, utanmıyor musun ben böyle konuşmaya? Utanmıyorum. Lütfen ne dört Lütfen ne yapacaksın? Bırak! ne yapacaksın? Lütfen ne yapacaksın? Lütfen ne yapacaksın? Lütfen Sen yapacaksın? Lütfen bana edepli Lütfen ha? yapacaksın? Lütfen ne Yıldız Hanım. Yıldız Hanım iyi misiniz? Yıldız Hanım. Bırak! Bırak! İzin verin yardım edeyim size. Yıldız Hanım. Lütfen izin verin. Tamam. Yıldız Hanım. Tamam. Tamam. Yılıs Hanım, buyur. Buyur. Daha iyisiniz değil mi? Bunlar Osmanlı kalıntıları. Merak etmeyin, yakın zamanda Semir neyi bu artıklardan temizleyeceğiz. Size bir soru sorabilir miyim, Albay? Lütfen, ne isterseniz. Temenni onu mi ihbar etti. Neden buluşmak istedin? Seni şu an tutuklayabileceğimi biliyorsun değil mi? Menfaatlerin gereği bunu yapmayacağını ikimiz de biliyoruz. Bu menfaatimin ne olduğuna göre değiştir. Temelli onun yerini söylesem. Bu kafi gelir mi? İtiraf edeyim bu teklifi reddedemem. Temel nerede? Kaçacak. Eğer hazırlıklı olursan elinle koymuş gibi bulacaksın Temeni. Bu malumat karşılığında sen bir şey istemiyor musun? Benim isteğim temenin yakalanması. Bizim bugün burada konuştuklarımız aramızda hiçbir hukuk da olmaz. <Sessizlik> Anlaştık. Detayları ver. Bunun için merak ediyorsunuz. Çünkü herkes temeni benim ihbar ettiğimi düşünüyor. ...ne kadar yalnız, ne kadar tek basanıza olduğunuzun farkında değil misiniz? Farkındayım. O halde bırakın, size yardım edeyim. Sizin yardımınızı istemiyorum. Bir kez daha düşünün. Bizim hayatımıza ne kadar özendiğinizin hepimiz farkındayız. En azından bu konuda yardım teklifimi geri çevirmeyin. Hele içinde bulunduğunuz şartları düşünecek olursak... ...direnmemenizi tavsiye ederim. Yardım teklifiyle neyi kastediyorsunuz? Her şeyi. Her şeyi ne isterseniz. Babamın malumatı var mı burada olduğunda? Babanız meskul. Zira neyle meskul olduğunu öğrenmek için... ...biraz da sizden yardım istiyorum Yıldız Hanım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.